Bugün bu kitapla ilgili çok detaylı konuşacağım. Her soruyu cevaplayacağım. Evet. Şimdi önce e, magazinsel olan şeylerden bahsetmek istiyorum. Benim başıma neler geldi bu kitabı tasarlarken, ne süreçlerden geçtim ve genel olarak tez dönemiyle alakalı konuşmak istiyorum. Çünkü yani tez dönemi çok zor bir şey. Bununla alakalı da bir birkaç demeç vereyim. Ya bir kere gerçekten inanılmaz zor bir ve stresli bir dönem. Özellikle benim gibi her şeyi son anda yapan, son ana kadar erteleyen bir insansanız daha da stres verici olabiliyor. Çünkü ben bu projeyi gerçekten yani bir dönemde normal zamanım vardı. Ama ben gittim bunu son iki ay kala falan başladım. Ve o zamana kadar da yattım. Hiçbir şey yapmadım. Üstüne üstlük o kadar erteledim ya. Bir de onun üstüne korona oldum. Korona olduktan sonra bir türlü hastalığım geçmedi. Böyle beş altı defa daha tekrar grip oldum. Yani şöyle düşün. Grip oluyorum. iki gün iyileşiyorum. Mesela beş gün ölümüne hastayım. Sonraki iki gün biraz iyileşiyor gibi oluyorum. Sonra tekrar hasta oluyorum. Böyle bir süreç yaşadım ve bu tez süreci boyunca ben hep hastaydım. Ee, bu şartlar altında yaptım ben bu ödevi. O yüzden kendimi çok tebrik ediyorum açıkçası. Çünkü yani düşünsene ya. Vallahi helal olsun ha. Kendimle gurur duyuyorum bu konuyla alakalı. Ve eğer siz de e, şey hissediyorsanız işte ya uf olmayacak falan veya işte yapamıyorum, of ne yapacağım diye hissediyorsanız öyle hissetmeyin. Bir şekilde oluyor gerçekten. Boşu boşuna da üzülmüş oluyorsunuz. Boşu boşuna yetişmeyecek diye kendinizi geriyorsunuz. Öyle şey yapmayın yani. Bir şekilde oluyor. Bir şeyi isterseniz son anda da yaparsınız. Yani yumurta kapıya sıkışınca da yaparsınız. Bu da bunlardan bir örnek. Ha tabii bir dönem boyunca yapsaydım belki daha güzel bir şey ortaya çıkardı. Ama en nihayetinde e, böyle de güzel bir şey ortaya çıktı. Ve inanılmaz Instagram'da şey geldi. Ben şok geçirdim. dört yüz bin falan görünme aldım. Hayatımda hiç almamıştım böyle bir görünmeyi. Bu kadar yorum, bu kadar işte aa çok güzel olmuş falan, bu kadar destek cümlesi falan duymamıştım. O yüzden benim için çok sürpriz bir şey oldu ve çok sevindim. Yani takdir edilmek çok güzel bir şey ve galiba ben çok kendi hayatımda bunu ya hissedemiyorum bana veya az mı geliyor bilmiyorum ama çok güzel bir his. O yüzden de çok mutlu oldum. Emeklerimin karşılığını aldığımı hissettim. Bu da bana iyi geldi. Bir de çok fazla soru sormuşsunuz, e, bu şeyle alakalı. Yorumlarda çok soru gördüm ve onları da aslında cevaplamak istiyorum. E, ondan sonra da şeye geçsem zaten. Bu kitabın e, her sayfasına bakacağız gerçekten. Yani ben birazdan şey yapacağım. E, benim görüntüm olmayacak. Sadece kitabın sayfalarını tek tek gezdiğimiz bir şeye akacağız yani. Öyle bir videoya geçiş sağlayacağım. Aktaracağım size oraya. Ama onun öncesinde sorularınızı cevaplamak istiyorum. E, kitabı nerede bastırdın en çok sorulan sorulardan bir tanesiydi. Şimdi ben bu kitabı E F M Dijital'de bastırdım. Bir offset burası. Ya zaten bir kitap bastırmak istiyorsanız gitmeniz gereken ilk yer offset oluyor genelde. Matbaaya falan gitmeyin çünkü matbaalar basmaz. E, matbaalar genelde nasıl söyleyeyim çok fazla basım yapacaksa çalışır sizinle. Yani ne bileyim on bin, yirmi bin baskı yapacaksınız çalışır. Onun haricinde hayatta size yardımcı olmaz. Çoğu zaman bu offsetler de çok yardımcı olmaz. Ya ben çok sormuştum yani yapabilir misiniz, edebilir misiniz diye. Çok yer gezmiştim yani. Hatta çok kişi anlamamıştı yani nasıl bir şey bu falan diye sormuşlardı. O yüzden birazcık peşine düşmeniz gerekiyor ve yani açıklamanız gerekiyor. Onun dışında dediğim gibi yani kitabı şehrinizdeki herhangi bir offset'ten yaptırabilirsiniz. Ücretini de yani ücret vermek ne kadar mantıklı bilmiyorum. Çünkü zaten bizim haftada bir fiyatlar iki katı artarak gidiyor ekonomi biliyorsunuz yani. Ama ben o dönemlerde beş yüz liraya yaptırmıştım. Ve iki bin yirmi birde, iki bin yirmi birde beş yüz T L yaptırmıştım. Şu an herhalde iki bin, üç bin olmuştur bir kitabı yaptırmak. Şöyle söyleyeyim, deneme baskıları da falan almanız gerekiyor. Çünkü kitap yapmak yani şöyle çok zor bir şey aslında kitap yapmak. Ve, e, elinize almadan projeye çok fazla da hakim olamıyorsunuz. Yani sonucu, sonucu görmeniz lazım öncesinde. E, bir deneme baskısı alıyorsunuz. Yani hani bir kere yaptım oldu bitti diye bir şey olmuyor. Yani maalesef ki, e, bir gözden çıkarmanız gerekiyor. Mesela beş yüz lira yaptırdım ya, halbuki beş yüz lira gitmedi benden. Ben üç defa falan bastırdım bunu. Değiştirmek istediğim şeyler oldu. bin beş yüz lira falan gitmiştir yani. Öyle bir şey var maalesef ki. Yani çok ucuz bir şey değil. Çok pahalı bir şey. Onun haricinde, e, en çok sorulan sorulardan birisi. Mesela ben kendim sadece bir arkadaşıma hediye etmek istiyorum. E, yapabilir miyim hani bunu diye sormuşsunuz. Yine aynı yöntemle yapabilirsiniz ama dediğim gibi tasarım programlarına hakim olmanız gerekiyor. Veya hani kendi, ya aslında bir şey söyleyeyim, ben çocukken şey yapıyordum, on tane A dördü birbirine zımbalayıp dergi falan yapıyordum. Öyle şeyler de yapabilirsiniz yani. Ama dediğim gibi birinin size yardımcı olması gerekiyor eğer tasarım okumuyorsanız veya bu işlere çok uzaksanız kesinlikle size birisinin yardımcı olması gerekiyor. Bu bir grafik tasarımcı olabilir veya en kötü bir resim öğretmeniyle bile konuşabilirsiniz diye düşünüyorum veya, e, bu baskı yerleriyle konuşabilirsiniz diye düşünüyorum. Eğer, e, özel şeyler yapmak istiyorsanız mesela bende şöyle bir, e, şey var. Şöyle bir kapakçık kısmı var. Hani ben mesela bu ciltlemeyi şeyde yaptırmıştım. Mücellitte yaptırmıştım. Mücellit de şey, böyle kitaplarda fantazi şeylerini yaptırabileceğiniz yerler oluyor ama biraz old school bir şey. Yani, e, ben bunun için İzmir'de Kemeraltı'na gitmiştim ve Kemeraltı'nda bir mücellit bulmuştum. Çok araştırmıştım, çok sormuştum, var ya yırtılmıştım yani bulana kadar.
Böyle güzel, benimle çalışacak. Bir de çoğu zaman da bak bu olayı da hiç sevmiyorum. Çoğu zaman size çok yardımcı olmuyorlar. Sizi çok takmıyorlar. Bir de ben şeyim ya, biraz minyon bir tipim ben. E, ve çocukça duruyorum, küçük duruyorum biraz. O yüzden çok böyle adam olmadığım için hani erkekler Türkiye'de daha böyle şeydir ya, e, hani sanayide tanıdığı olan erkek erkekleridir ya onlar. Biz öyle insanlar olmadığımız için bizi çok fazla insanlar ciddiye almazlar. Uğraşmak da istemezler. Maalesef Türkiye'de böyle zorlukların olduğu şey yani, evet böyle zorluklar var. Bunu da söyleyeyim yani, bu, bunu görmezden gelemeyiz. Böyle zorluklarla da uğraştım. Ama dediğim gibi e, bu kitapla ilgili cevaplayabileceğim sorular sanırım bunlar. Kullanmanız gereken programları söylememe gerek var mı bilmiyorum yani. Zaten tasarım okuyan bir insan bunu bilir. Hani bir e, kitabı nasıl, hangi programla tasarlaması gerektiğini bilir. Eğer tasarım okumuyorsanız okumanız çok da mümkün değil. Yani zaten araştırmanız gerekir. O zaman da bu video pek bir işinize yaramaz. Bu, bu videoyu izlememeniz gerekir. Yani gidip şey, yani şey nasıl kullanılır işte. Adobe'un InDesign programı nasıl kullanılır? Hani oradan başlamanız gerekiyor. Öyle bir şey var. O yüzden sorular şimdilik bu kadar olsun. Zaten sorulara baktım, hatırladıklarımı falan cevaplıyorum. Ama şey, şimdi bu kitabı gezerken cevaplandıracağım şeyler mutlaka olacaktır. Yani bu soru cevap kısmı burada bitti zannetmeyin. Şeyin devamını, videonun devamını izlediğinizde zaten sohbet ortamında ilerleyeceğimiz için kesin aklıma gelir de şey yaparım. Konuşurum yani illa. O yüzden şimdi isterseniz şeye geçelim. Kitabı inceleme kısmına geçelim. Çünkü şey, bu kitap maalesef bir tane var ve satışa falan çıkmadı yani. Bunu edinemezsiniz bu kitabı. Yayın evleriyle görüşeceğim inşallah ve yayın evleri ile e, görüşüp de güzel bir sürece girersek o zaman edinebilirsiniz. Ama onun dışında dediğim gibi maalesef böyle bir şansımız yok. Üzgünüm. Şimdi isterseniz e, kitabı gezmeye başlayabiliriz.
Tez projem için Dick Hebdige'in Alt Kültür Tarzın Anlamı kitabını tekrardan tasarladım. İsterseniz biraz kitabın içeriğine bakalım ve biraz da Dick Hebdige'den bahsedelim. Dick Hebdige İngiliz bir medya teorisyeni ve sosyolog. Kendisi bin dokuz yüz yetmişlerden beri sanat okullarında ders veriyor. Bu kitap da bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında punk'ın Birleşik Krallık'ta ortaya çıktığı bir dönemde yazılmış. Kitap özetle gençlik alt kültürlerinin ortaya çıkışını anlatıyor bu arada. Tarzların evrimine odaklanıyor. Mesela teddy boylar, modlar, rockçılar, dazlaklar ve punklar gibi belirli alt kültürler var. Bu stillerin de her biri arkadaşlar müzik, dans, makyaj gibi bileşenlerle inşa ediliyor. Kitapta da ayrıntılı olarak var zaten bu. Bu arada çok fazla gönderme, notlar ve dipnotlar var. Normalde kitap yüz otuz iki sayfa ama otuz sayfa notlar ve kaynakça kısmı.
Bu notlar iç sayfalarda kelimenin yanına numara verilerek işaretlenmiş. Yani okurken o bölümü ve numarayı en arka sayfada araman gerekiyor ve bu çok yorucu. Bu yüzden kitabı bu şekilde dönüştürdüm. Kitabın ilk sayfasında Dick Hebdige'in teşekkür bölümü var. Onu aynen koydum. Daha sonrasında kendi ön sözümü koydum. Burada genel olarak bu kitabı tasarlama motivasyonumdan bahsetmiştim. Daha sonrasında künye bölümü var. Burada da yayın koordinatörü olarak tez danışmanım Ömer Durmaz'ın ismine yer verdim. Ona buradan bolca sevgilerimi iletiyorum. İçindekiler bölümünü bu şekilde tasarladım. Renklerine göre ayırdım. Böylelikle kurumsal bir kimlik oluşmuş oldu. Çünkü her bölümün içindeki renkleri ve illüstrasyonları bu renklere göre yaptım. Mesela ilk bölüm için kırmızı seçtim. Sayfaların yanlarındaki atıflar da kırmızı renkte. Sayfa illüstrasyonları da kırmızı renkte mesela. Bu şekilde her bölüm için kapak illüstrasyonu hazırladım. Mesela bu bölümde sarı ve kırmızı rengini kombinledim. Burada illüstrasyon sarı mesela ama sayfadaki dipnot kelimesi ve yanındaki açıklaması kırmızı renkte. Normalde biz bu notları okumak için en arka sayfaya gidiyorduk. Ben de sayfaların içlerine ekledim çünkü çok yorucuydu. Sürekli arka sayfada o notu bulmaya çalışıyorsun falan. Bunu istemedim yani. Bazı sayfalar için renkli arka plan seçerken bazı sayfalar için de default beyaz renk kullandım. Bu şekilde de içerik sunumunu zenginleştirmek istedim. Kitabın sıkıcı olmasındansa açılan her sayfa için farklı bir sunum formatı olsun ve okuyucu kişi için daha cazip bir deneyim olsun. Yani bunu amaçlamıştım açıkçası. O yüzden her bölümün içerisindeki alt başlıklarla başlayan sayfalar bu şekilde farklı bir görüntüye sahip. Yani sıra sıra sayfalar sürekli standart tasarımda gitmiyor. Bazı sayfalarda da illüstrasyonlar var. Bu şekilde. Ana bölümleri ayırırken de daha baskın bir tipografi tercih ettim. Zaten sayfanın üst bölümünde de alt başlıklar yazıyor. Yani kitabı iki kocaman bölüm olarak düşünün. Bölümlerin içine de sayılarla ayrılmış olarak bu sayıların altında alt kategoriler olarak iç sayfalarda bulunan başlıkları görebilirsiniz. Mesela bu iç sayfalarda gördüğünüz başlıklar kitabın en küçük birimi. Onlar için sadece sayfa illüstrasyonları yaptım. Ama bir, iki, üç diye başlayan bölümlere kapak illüstrasyonu yaptım mesela. Kitap için böyle bir düzen belirlemiş oldum yani. Biraz da kitaptan bahsedeyim isterseniz. Kitap İngiltere'ye gelen Afrika kökenli göçmenlerden bahsediyor ilk etapta. Bu göçmenlerin getirdiği kendi kültürleri aslında diğer punk gibi, dazlaklar gibi sokak kültürlerini etkiliyor. Çünkü bu göçmen kültürünün getirdiği kendi müzik kültürleri var. Bu kültürlerin sahip olduğu dış görünüş ve giyim tarzından da detaylı bir şekilde bahsediliyor. Bu Afrika kökenli kültürlerin nasıl punk kültürüyle ilk etkileşime girdiğinden bahsediliyor. Mesela bazı sokak kültürleri siyahilerle çok yakın ilişkiler kurarken Bazıları da olabildiğince ırkçı davranıyor. Siyahiler şimdi şey ya, toplum nezdinde aykırı olarak, diğer olarak değerlendiriliyor ya, bazılarına göre ise egzotik ve renkli bir kültür olarak atfediliyor ve bu yüzden de bazen bazı alt sınıflar bu göçmen sınıfı keşfetmek istiyor, bağ kurmak istiyor. Kitapta çok fazla şey var. Mesela beyaz alt kültür ve siyah alt kültür diye farklı farklı atıflar var. Siyahilerin getirdiği müzik, caz ve blues insanları etkilemiş ve bu müzik türünün diğer beyaz sınıfları etkileyişi çokça anlatılıyor. Zaten bu elliler ve altmışlar döneminde ki Amerika'da var bu. Ee, yani hem Amerika'da hem İngiltere'de var. Esinlenme ve kaynaşma durumu çok fazla oluyor. Tabii ana kültür yani toplum normları siyahilerle bu kadar yakın ilişki kurulmasını hiç tasvip etmiyor. Böyle insanlar toplumun gidişatından endişe ediyor. Hani bu siyahilerle bunlar ilişki kuruyor. E, bunu biz istemiyoruz diyorlar. Bu kitabı bir de okuduğum zaman arkadaşlar aslında sokakta karşılaştığı zaman birbirleriyle kavga eden alt kültürlerin de olduğunu gördüm. Mesela Teddy Boy denilen alt sınıf göçmen düşmanı. Beatnik ve göçmen siyahilerle çatışma halinde. Beatnikler de şey aslında bohem sınıfa dahil edilen okur yazar başka bir kültür. Mesela kitapta şöyle ibareler var. Kolej kampüsleri, Soho ve Chelsea'nin kahvehaneleri ve pubları Güney ve Doğu Londra'daki geleneksel işçi sınıfı bölgelerinden çok uzaktı. Sonra modlar var. Burada siyahlar ve komşu beyaz sınıflar arasında dostane ilişkiler kurulduğundan bahsediliyor mesela. Sonra dazlaklardan bahsediliyor. Bu dazlaklar da işçi maço bir sınıf. Tarzlarını oluştururken de siyahilerin kaba ve getto tarzını kendilerine referans olarak alıyorlar. Çok ilginç bir alt kültür. Mesela e, fabrikada çalışan, saçlarının tepelerini kazıyan sert görünümlü kadınlar var. Sert ve lümpen görünümleri var. Yani sefil demek bu arada. Lümpenin anlamı bu. Dış görünüşlerinde de bunu yansıtıyorlar. Bunlar alt sınıf mahallelerinde yaşayan kimseler arkadaşlar, basitçe yani. Sokakta da bu şekilde giyinerek bir yaşam stili benimseyerek yaşıyorlar. Punk da böyle bir ortamda şekilleniyor. Sex Pistols da punk akımını yoğun bir şekilde şekillendiren bir e, müzik grubu oluyor. Toplumda bayağı bir infial yaratıyorlar bu arada. Çünkü hareketleri, varoluşları bir önceki kuşağı e, oldukça endişelendiriyor. Ama genç kesimi de çok etkiliyorlar mesela. Punk bilerek çirkin olan toplum atığı olarak gezmek isteyen bir kültür. Yani toplumun bir sonucu olarak bizi bu hale siz getirdiniz gibi bir başkaldırı olarak kendisine böyle bir görünümü uygun görüyor. Bu şekilde. Daha sonrasında kitapta ana kültürün ve alt kültürün anlatımı var. Geleneksel yaşam tarzıyla bir genç olarak bundan kopuş, çocukluktan ergenliğe kendini ifade etme yöntemi olarak alt kültür oluşturma gibi kavramları anlamsallık çerçevesinde anlatıyor. Neden sorusuna cevaplıyor aslında. Mesela okulda başarısız olan işçi sınıfı gençleri alternatif özgüven kaynakları bulabilmek için boş vakitlerinde gençlik çetelerine katılıyor. Temelinde aidiyet var. Tabii bu bütün alt kültürler için geçerli. Düşünün yani küçük kitleler Benzer bir ifade biçimi tercih ediyor. E, toplumdaki gidişata göre oluşan bir sürü farklı farklı karşı söylem var. Birbirine benzer karşı söylem geliştiren topluluklarda alt kültür oluyor. Tabii en baskını punk, o da aslında Sex Pistols'ın ününden geliyor. Onların konserlerine giden çok büyük bir kitle var. Aslında kendi aralarında bir dil bile üretiyorlar diyebiliriz. Bu da toplum nezdinde başkalarının tabii yorumlarına sebep oluyor. Herkesin görebileceği çünkü rol modelleri var bu punkların. Sid Vicious gibi. Onun ortaya koyduğu tarzda kitleleri oldukça etkiliyor. İfade yöntemi kimi gençler için ilham verici oluyor. Kitap da bu şekilde tarihte olan biteni aktarıyor özetle yani. Bunu incelemeye alıyor ve yorumluyor. Sosyolojinin yaptığı şeyi yapıyor yani. Kitlesel insan davranışlarını bir açıklama getiriyor. Umarım bu kitabı bastırma şansım olur ama şimdilik var olan, yazılmış olan versiyonunu da okumanızı tavsiye ederim. Çünkü hiçbir yerde denk gelemeyeceğiniz bilgilere erişebilirsiniz. Üstelik de bizzat yaşandığı dönemde bir sosyolog tarafından yazılmış bilgiler bunlar yani. Kitabın da sonuna geldik. Bu şekilde de farklı cins sayfalara, kaynakçalara bastık. Okuma önerileri var. Ek kaynak olarak düşünebilirsiniz bunları. Evet. Kitabın benim tasarladığım versiyonu bu şekilde. Yazılı inceleme versiyonunun yanında görsel rehberler de eşlik etmiş oldu. Hedeflediğim şey de tamamen okuyucuyu e, eliyle tutabileceği bir e, yolculuğa çıkarmaktı. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.